Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden beri video atmıyorduk. Bugün yine köpeklerimizin bakımına geldik. Şöyle yine andazol verdik. Parazit. Yarın yine tekrarını yapacağım. on dakika falan oldu vereli. Hayvanlar acıkmış şimdi. Çok bekletmeyeyim. Yemeklerini vereceğim. Şimdi indirelim mamalarını. Orada da yemek kırıntıları vardı. O gelmedi. Köpeklerin tadını aldı. Getir oğlum, onu da buraya getir hadi. Bugün çarşamba, yarın perşembe, yarın bir doz daha uygulama yapacağım. İç parazit. Ondan sonra isteyenlere yavrularımızı göndermeye çalışacağız. Ücreti mukabilinde.